Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle bir seccade çalışması paylaşmak istiyorum. Böyle bir kapitonemiz var. Boyu bir yirmi beş, eni de şurası da seksen santimetre. Bunu kestim, hazırladım. Ortasını buluyorum şu şekilde. İğneliyorum. Şimdi süsleme işine başlıyorum. Şimdi arkadaşlar bu kapitonede seccade süslemek çok kolay. Çünkü bunun dikişleri var, görüyorsunuz. Bu dikişleri takip ederek mezro bile kullanmanıza gerek kalmayabilir. Şimdi süsleyeceğimiz, ben bir bu kumaşı tafta olarak tercih ettim. Mor bir taftamız var. Böyle bir kare parça kestim. Eni ve boyu otuz üç santimetre. Bunu bu şekilde katlıyorum, üçgen ve ortadan kesiyorum. Evet. Bir tanesini alıyorum. Bir tanesini bu orta şurayı, şu dikişi takip ederek bakın. Tabii ki düz kumaşlara, düz kumaşta çalışırsanız burayı ölçmek gerekir. kırk santim. Buradan da kırk santimi buluyorum. Burası. Bunun da ortasını bularak şu şekilde kırk santim biraz aşağıya aldım. Şöyle. Bunun da ortasını buldum. kırk santim olan yere bu şekilde iğneleyeceğim. Böyle. Burası da tam ortası olduğu için kırk santim olması gerekiyor gördüğünüz gibi. kırk santim de bu tarafta kalması gerekiyor. Evet. Ama bu kapitone bir kumaş olduğu için zaten kendiliğinden dikiş yerlerine oturdu. Evet. Şimdi yanlarını hazırlayalım.
Böyle iki tane kumaş hazırladım. on beş santim eninde. Boyu da buraya koyduğumuz zaman, şu şekilde koyduğumuz zaman seccademizin boyuna gelecek şekilde olacak. Tam seccademizi kaplayacağız. Bunu da bu şekilde arkadaşlar şurayı altına alarak bu şekilde tam şu kenara gelerek buradan da on altı santim işaretleyerek, yani şu köşeye tam denk gelmesi gerekiyor. Bu şekilde iğneleyeceğiz. Bunu da diğer ikinci parçamızı da aynı şekilde buraya kaç demiştik? on altı santim. Tabii ki buranın da on altı santim olması gerekiyor. Evet. Bu şekilde iğneliyoruz arkadaşlar. Ve tabii ki her şeyin bir pratik yapımı vardır. Bunun pratik yapımı da ilk önce pratiğini bilirsek zaten çok kolay. Böyle bir fisto kullanmak istiyorum. Eğer renkli, bunun renginde bir dantel kullanırsanız bunu dışarıya geçirebilirsiniz. Ama ben beyaz renk tercih ettiğim için içeriye kullanacağım. Dantelimize görünsün istiyorum. İlk etapta arkadaşlar böyle bir paket fistoğumuz var. Burası duracak. İlk etapta burayı makinede zikzak yapacağım. Tabii ki biraz şu şekilde olacak. Bir buradan zikzak yapacağız, bir de içeriden zikzak yapacağız kumaşın kalkmaması için. Bir ikinci işlemse bunu böyle bu şekilde çalışacağız dedim. Bunu da bu şekilde çalışacağız. Birazcık mor kumaş içeride kalıyor gördüğünüz gibi. İlk iş, e, zikzakı buradan yapacağız. İkinci zikzakı da buradan bir yerden yapacağız. Tabii ki dikiş makinesi olan arkadaşlar dikiş olarak da dikebilirler. Şimdi dikelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben pratik çalıştığım için tellemeye gerek duymadım. Şimdi makinede dantelini çekiyorum. Gördüğünüz gibi danteli alta koydum. İlk önce burayı hazırlıyorum.
Ve dediğim gibi buradan da başlayabilirsiniz. Buradan da başlayabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Ama şu burası kıvırmadığımız için bir kısmı dantelin kumaşı geçecek, bir kısmı kumaşta kalacak. İlk önce ben burayı paylaşıyorum. Şimdi burayı zikzak yapıyorum. Tabii ki dikiş olarak da dikebilirsiniz. Bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde dikeceğiz. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ilk önce buralarını süsledik aşağıya doğru. Çünkü buralarının bu başlangıç yerlerinin gizli kalmasını istiyorum. O, o yüzden ilk önce buraları süsledik. Şimdi de buranın süsünü yapıyorum. Bu da bu şekilde olacak. Şöyle bakın. Şöyle iki santim kadar bırakıyorum uzun. Tam bu kenara koyuyorum. Şurası, bakın şurası dışarıda kalıyor. Bu şekilde. Ve makineye çekiyorum. Demin de söylediğim gibi bir buradan çekiyoruz makineye, bir de şuradan çekiyoruz. Evet. Şimdi az önce buradan makineyi çekmiştik. Şimdi de bahsettiğim gibi arkadaşlar şunun üzerinden yine zikzak yapıyorum. Şimdi de arkadaşlar burayı yapacağız. Bu da kapitonelerin biliyorsunuz buralarda bir dikişleri oluyor veya baskısı oluyor. O yüzden çok basit oluyor çalışması da. Burayı şurayındaki izi takip ederek veya dikişi takip ederek fistomuzu böyle bu şekilde yerleştirdim. Ve aynı şekilde bu sefer de şuradan başlayalım.
Buraya geldiğimiz zaman da, tepeye geldiğimiz zaman da burada minik bir pile yaparak, tabii ki düzgün bir minik pile yaparak dönüp tamamlıyoruz. Arkadaşlar seccademizi tamamladık. Birazcık daha e, süs yapalım diyorsak da buranın böyle bir parçamız kalmıştı elimizde. Bunu da böyle ikiye katlayarak ortadan kesiyoruz. Ve bir tanesini, parçaların bir tanesini şu köşeye, bir tanesini de diğer köşemize, bu köşemize koyarak şu şekilde bunu da fistomuzda tekrar süslüyoruz. Onu da yine aynı şekilde diğer tarafları çalıştığımız gibi biraz süslü bir seccade oldu. Tabii bu bir fikir. Sizler daha farklı fikirlerle de çalışabilirsiniz. Evet, bunu da bu şekilde. Bir de buradan şu şekilde çekeceğiz makineye. Ben arkadaşlar genelde fistolar, az önce de söylemiştim, bu şekilde çalışılır. Ben içe doğru çalıştım. Bu tabii ki yanlışlık değil, bilerek kasıtlı yaptığım bir şey. Çünkü fistolarımın görünmesini istedim. Eğer bu şekilde yapmış olsaydım fistolar çok da görünmeyecekti. Bu şekilde daha süslü bir seccade oluştu gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, seccademizi bitirdik. Arkasının astarlanması gerekiyor. Onu da hepiniz bilirsiniz diye düşünüyorum. Bu şekilde seccademizi bitirdik. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.